Amerika'daki ilkokul çocuklarına artık yapay zeka eğitimi zorunlu hale getirildi
23 Nisan'da Amerika Başkanı Donald Trump resmi bir başkanlık kararnamesi imzaladı
Bu tür kararlar Amerika'da direkt uygulanmaya başlar
Yani meclis onayı gerekmez, bunlar artık resmen uygulanacak
Çocuklar daha harfleri yeni öğrenirken ChatGPT gibi sistemlerle tanışacak
Ama Amerika bu adımı atan ilk ülke değil
Çin bu yarışa çoktan beri başladı
2018'den beri ilkokul ve ortaokullar için yapay zeka ders kitapları geliştiriliyor
Bu kitaplar yüzlerce okulda ders olarak uygulanıyor
Videonun gelen kısımlarda bunu daha detaylı anlatacağım
Bu videoda 3 kritik soruya birlikte bakacağız
Birincisi, Amerika'da bu karar neden alındı ve ne planlanıyor? Çin bu durumda ne yapıyor ve 2018'den beri ne yaptı? Ve üçüncü olarak siz bir veli olarak ne yapabilirsiniz?